Merhaba Teknohaber T C takipçileri, ben Nimet Tuğba Öz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bu videomuzda yeni açılan bir youtube hesabına sosyal ağ butonlarını eklemeyi göstermek istiyorum. Yeni bir hesap açtık. Aslında burada kanalı düzenle ve bağlantıları düzenle e, olması lazım. Yeni açtığımız hesabımızda e, buradaki kalem işaretine tıkladığımızda sadece kanal resmini düzenle gözüküyor. E, buraya bağlantıları nasıl ekleyeceğiz diye yeni açan e, kullanıcılar bunu düşünebilirler. Bunun için dişli çarkı tıklıyoruz. Kanal düzenini özelleştire tıklıyoruz. Buradaki kilidi açık konumuna getiriyoruz kısaca ve kaydet diyoruz. Otomatik olarak e, hemen Google Plus'ın hesabı geliyor. Diğer hesaplar için ekleyebilmemiz için hemen kalem işaretine tıklıyoruz. Bağlantıları düzenle diyoruz. Ve buradan ekleye tıklayıp sosyal ağın ismini yazıyoruz. Örneğin Twitter ve U R L'yi. Bir tane daha ekleyebiliriz. Facebook. Dilerseniz başka sosyal ağları da ekleyip bittiye tıklıyorsunuz. Kanalıma tıkladığınızda burada yeni hesaplarınızı görmüş bulunuyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.